Aynı bayrağın altında yaşayabiliyorsak ve vatan diyebiliyorsak bu topraklara, iyi günde kötü günde, el ele veriyorsak birbirimize kardeşçe, hep bir ağızdan coşkuyla İstiklal Marşımızı okuyabiliyor, daha büyük, daha güçlü Türkiye hedeflerimizin altına atabiliyorsak imzamızı, ne mutlu Türk'üm diyebiliyorsak göğsümüzü gere gere
Ne mutlu Türk'üm diyene.
ve engin bir mavilik aydınlatıyorsa yolumuzu, birden yüz bire, her zaman, her yerde, hep birlikte, Cumhuriyet emin ellerde. Cumhuriyetimizin yüz birinci yılı kutlu olsun. Türkiye Cumhuriyeti İçişleri Bakanlığı.